Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dokuzuncu bab Mücahede ve hayırlı işlere koşmak bölümü Riyadu Salihin'in. Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُولَنَا وَاِنَّ اللّٰهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ. Ama bizim uğrumuzda cihat edenleri elbette kendi yollarımıza eriştireceğiz. Hiç şüphe yok ki Allah iyi davrananlarla beraberdir. Diğer ayet-i kerime وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ ve sana yakin, ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et. وَاذْكُرْ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ اِلَيْهِ تَبْتِيلًا. Rabbinin adını an, bütün varlığınla ona yönel. وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنْفُسِكُمْ مِنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِنْدَ اللّٰهِ هُوَ خَيْرًا وَأَعْظَمَ أَجْرًا. Kendiniz için önceden, yani dünyadayken ne iyilik hazırlarsanız Allah katında onu bulursunuz. Hem de daha üstün ve mükafatça daha büyük olmak üzere. Diğer ayet-i kerimede اَوَلَمْ نُعَمِّرْكُمْ مَا يَتَذَكَّرُ ف۪يهِ مَنْ تَذَكَّرَ وَجَاءَكُمُ النَّذ۪يرُ. Size düşünecek kimsenin düşünebileceği kadar bir ömür vermedik mi? Size uyarıcı da geldi. İbn Abbas ve araştırmacı alimler bu ayet-i kerimeyi size altmış sene ömür vermedik mi anlamında tefsir etmişlerdir. Size uyarıcı da geldi. İbn Abbas ve alimlerin büyük çoğunluğu bu uyarıcının Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem olduğunu söylemişlerdir. Buradaki uyarıcının saçın ağarması olduğu da söylenmiştir. Konuyla ilgili hadislerimiz Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayeti, Resulullah Efendimiz Allahu Teala'dan şöyle aktarıyor. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Kâle men âde li veliyen fekad âzentuhu bil harb. Allahu Teala kim benim bir veli kuluma düşmanlık ederse ona savaş ilan ederim. وَمَا تَقَرَّبَ إِلَيَّ عَبْدِي بِشَيْءٍ أَحَبَّ إِلَيَّ مِمَّا اِفْتَرَضْتُ عَلَيْهِ. Kulun, kulum farz kıldığım şeylerden daha sevimli bir şeyle bana yaklaşamaz. وَمَا يَزَالُ عَبْدِي يَتَقَرَّبُ إِلَيَّ بِالنَّوَافِلِ حَتَّى أُحِبَّهُ فَإِذَا أَحْبَبْتُهُ كُنْتُ سَمْعَهُ الَّذِي يَسْمَعُ بِهِ وَبَصَرَهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ وَيَدَهُ الَّتِي يَبْطُشُ بِهَا وَرِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِي بِهَا وَإِنْ سَأَلَنِي أَعْطَيْتُهُ وَلَئِنْ اسْتَعَاذَنِي لَأُعِيذَنَّهُ.
Kulum bana nafilelerle yaklaşmaya devam eder ve sonunda ben onu severim. Onu sevdiğim zaman da onun işiten kulağı, gören gözü, tutan eli ve yürüyen ayağı olurum. Benden isterse ona mutlaka istediğini veririm. Bana sığınırsa mutlaka onu korurum. Yine Enes radıyallahu anh'un rivayeti, Efendimiz Aleyhisselam Rabbinden rivayet ederek şöyle dedi: İzâ tekarrabel abdu ileyye şibran tekarrabtu ileyhi zira'an ve izâ tekarrabe ileyye zira'an tekarrabtu minhu ba'an ve izâ etâni yemşi eteytuhu harveleten. Hadis-i kutsi'de Allahu Teala, kulum bana bir karış yaklaştığında ben ona bir arşın yaklaşırım. O bana bir arşın yaklaştığında ben ona bir kulaç yaklaşırım. Bana yürüyerek geldiği zaman ben ona koşarak girerim. İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın rivayeti, Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu: Ni'metani mağbunun fihime kesirun minen nas es-sihhatu vel ferah. İki nimet vardır ki insanların çoğu bunlarda, buralarda bunları değerlendirme konusunda aldanmıştır. Sağlık ve boş zaman. Tabi boş zaman derken sadece boş zaman olarak anlamayalım. İnsanların zihinlerinin meşguliyeti olarak da anlayabiliriz. Yani insanların zihinlerinin boş olması Allah Celle Celaluhu'nun bir nimetidir. Hep sürekli zihnin karışık olması, zihnin meşgul olması da Allah Celle Celaluhu'nun verdiği nimeti alması anlamına gelir. Hazreti Ayşe annemizin rivayeti, Efendimiz diyor sallallahu aleyhi ve sellem geceleri ayakları şişinceye kadar namaz kılardı. Ennen nebiyye kâne yekûmu minel leyli hatta tetefattara kademeh fekultu lehu lima tesna'u hâzâ ya Resulallah ve kad gafarallahu leke mâ teqaddeme min zenbike ve mâ teakhkhar kâle efelâ uhibbu en ekûne abden şekûrâ. <coughs> Efendimiz Aleyhisselam ayakları şişinceye kadar namaz kılardı. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki ona, ey Allah'ın Resulü, bunu niye yapıyorsun? Oysa Allah senin geçmiş ve gelecek günahlarını bağışlamıştır dedim. O şükreden bir kul olmayı istemeyeyim mi diye karşılığını verdi. Bu hadisin bir benzerini sahihinde Muğire bin Şu'be de rivayet etmiştir. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabiinat ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.